Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün nasıl acıktım ya. Arkadaşlar bugün Minecraft Hardcore yapacağız derken evet, nasıl oynanır Minecraft ben de bilmiyorum. Arkadaşlar biraz geçtim. İlk başta biraz sıkıcı oluyor. Hem de haritayı komple açıp direkt yani başlatmak istedim. Derken hiç yemeğimiz yok mu ya? Arkadaşlar biraz dolaştım, madene falan girdim. Öyle bir şeyler yaptım. Hem de arkadaşlar bu coinleri alacağım. Coinleri almak için şuraya da bunu ektim. Arkadaşlar bu coinler acayip verimli. Nasıl verimli derseniz verimli aynen. Arkadaşlar haritayı birazdan göstereyim. Bakın buradan yani 36 tane vardı. Biraz önceden vardı. Nasıl diyeyim size? Şeyde arkadaşlar hani 20'den fazla gün çıkardılar bu coinler. Bir dakika içinde falan. Yani ben beynim yandı. Şu 3 tane vardı az önce de. Evet kaçmışlar. Arkadaşlar fazla uzatmayayım. Haritayı size biraz göstereyim. Bu hardcore'a devam edeceğiz. Şu ana kadar hiç ölmedim. Hile yaptım mı diye sorarsa direkt size göstereyim arkadaşlar. Yani hileyi nasıl gösterebilirim derseniz yani ölmemi göstermem. Yani hiç ölmedim buna, yani buna inanmanız sizin kararınız. Yani inanmak inanmamak. Başarılı kapat arkadaşlar. Bunu açtığımda hileleri aktif edersin diyor. Biz geri gideceğiz. Yani sıfır hile açtım. Harita böyle arkadaşlar. Şu tam ortada şu an gösteriliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Ama arkadaşlar orada yağmacı kulesi var. Çok güzel bir kule. Yani tam suyun ortasında oraya bir değişik yapı yapmayı düşünüyorum. Hem de yağmacı farmı falan. Yani arkadaşlar yani bu hardcore'a devam edeceğiz. İnşallah ölmem. Şu an kadar hiç ölmedim. Bazı ortamlarda bile yani arkadaşlar çok pis ortamlarda soğukkanlılığımı korudum. Ama yine hayattayız. Merhaba kuş. Bu arada haritanın çok tarafında şeyler vardı. Merhaba koyun. Nasıl desem arkadaşlar full arı kovanı var. Arılarla alakalı bir şey yapmayı düşünüyorum. Hem Discord sunucusunda bazı şeyler yapacağım. Discord'u zaten kurmaya başlayacaktım arkadaşlar. Ama biraz daha zaman lazım. Şu an yanıma alacağım bir şey var mı? Odunlarım var, baltam var, bir tane yatağım var. Yatak güzel olur. Şunu bırakalım. Elmas, bir tane elmas bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size haritayı göstereyim derken koyun bana bak. Size alacağım. Arkadaşlar haritada iki tane köy var. Şu tarafta bir tane köy var. Bir galiba şu taraflarda bir yerde köy var. Sonra işte bunlardan şeylerden var. Ve arkadaşlar yani haritada doğal Mariana Çukuru var. Evet arkadaşlar Mariana Çukuru. Karşınızda arkadaşlar ben burayı gördüm yani şok oldum. Acayip güzel. Bu son güncellemeler yani dağlarla mağaralar güncellemesi acayip güzel oldu. Ben size şöyle göstereyim. Buraya hiç adım bile atmadım. Acayip iyi yapılar. Burası böyle arkadaşlar. Hem de amaçık komple açık arkadaşlar. Bakın burası da böyle göstereyim size.
Şu kırmızı şey ne dersiniz arkadaşlar? Şey portal kalıntısı. Hemen bizim yere gidelim. Bu arada yağmacıların yerine baskı yapacağız. Hemen bizim yere gidelim. Bizim yer burada arkadaşlar. Ben buraları böyle değiştireceğim. Doğal doğal bir şeyler katacağım. Burası ise böyle yer var. Buraya aslında hani değişik bir şeyler yapmayı düşünüyordum ama taş ocağı gibi bir şey yapacağım. Buraya maden falan yapacağım. Aşağı aşağı bir yollardan bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Harita böyle bayağı güzel. Oraya işte ana medeniyeti kuracağız. Sonra haritanın yani harita çıkartıp böyle yani doğal bir harita yapmayı düşünüyorum. Büyük. Yani arkadaşlar diyeceğim şey hardcore böyle devam edecek. Zaten şu ana kadar yani hile yapmadım, hiç dönmedim. Hemen yağmacı kulesine saldırı gidelim. Yani çünkü böyle arkadaşlar yani oyun başları böyle sıkıcı gibi geliyor bana. Yani göstermek. Yani biraz böyle geliştiğim aksiyon tarzları göster. Hem arkadaşlar size sorum. Lütfen bunu cevaplayın. Ben bütün anlarımı yani yayınlayayım. Bütün anlarım derken işte malzeme kastım falan anları göstereyim mi? Yoksa sadece bakın burada bir tane arı kovanı varmış. Bakalım bunun balı var mı? Yok. Etrafta arı da yok aslında. Evet arkadaşlar yağmacı kulemiz burada. Birazdan zaten baskın gideceğiz derken aynen spam olmuşlar bile. Kurtlar da var. Bu arada kemiğim yok. Kemiğim olsa oradaki buğdaylardan direkt şey yapacaktım. O kutsanmış koyunları alacaktım ama alamadım. Şimdi hemen yapalım. Şuradan şunu yapalım. Demir tutuyorum ne olur ne olmaz yanımda. Golden Apple'ı tutuyorum arkadaşlar. Ölme olsun çünkü var. Ne yapacaktım? Şu an onu unuttum. Evet çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ben ne yapacaktım ya? Evet. Arkadaşlar şu an gerçekten ne yapacağımı unuttum. Ne karakteri yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama tekne yaptım şu an birazdan baskına gidiyor zaten. Teknede şey açabiliyoruz onu da hatırlamıyorum derken bu niye bana vurmuyor ha? Usta, evet arkadaşlar teknede direkt kalkanı açık olabiliyormuş. Bunu da öğrendik derken bu adam nasıl? Arkadaşlar ya. Aa arkadaşlar teknede kendimizi koruyabiliyormuşuz. Güzel. Usta ayıp ediyorum bana vuruyorsun. Hemen dur bir dakika arkadaşlar. Sizi biraz bekleteceğim. Hasar yiyor mu? Yok. Güzel. Hemen dönelim. Buna girelim. Tak. Kalkan. Tak. Kalkan. Bu sefer vurdu. Tak. Kalkan. <laughs> Zevkliymiş lan. Tak. Vuramıyorum. İçimize girdi çünkü. Evet arkadaşlar hasar yiyoruz. Birazdan ineceğim tekneden. İndim de. Buna gerek var.
Arkadaşlar böyle soğukkanlılığınızı korursanız asla ölmezsiniz. Evet, hardcore yine bitiyordu. Nedense YouTube'da video çekerken böyle oluyor. Hem de biraz ben bir salarak oynuyorum. Derken benim gözlüğüm kırılmış. Şuradan gözlük yapalım. Merhaba inek. Evet, bir gözlüklük hemen yapayım. Gözlüklük. Hem de arkadaşlar sesler kapalı, ben yani bir anda yanıma creeper gelip pat diye patlamasından korkuyorum derken. Arkadaşlar şafak operasyonu yapak. Bakın evet, güneş tam şafak operasyonu zamanında. Hemen gelelim, bunları boş verelim. Bunlar gem olarak. Bunlar arkadaşlar ekmek, bunları boş verelim. Hemen yukarıya çıkak. Oo. Biraz dolu yapıyor olacağım ama. Vurma vurma usta vurma. Beni görmedi, tamam. Arkadaşlar içerideyiz. Aşağı bakacağım. Bu arada girişi nerede bunun? Oradaymış. Girişten girsek bu arada daha iyi olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani benim geldiğim zaman namımı direkt yaydım. Evet, direkt şey öldürelim arkadaşlar. Kötü kehaneti aldık. Selamünaleyküm, kimse yok. Oo, büyük şeyimiz var. XP potion güzel. Yayımız var. Yay derken arbelat, oklar, koyu meşe, havuç, patates, buğday. Arkadaşlar galiba hiçbir şey yok. Bakayım sağa sola sandık mandık. Bunların aslında bayraklarını cukkalayabilirim ama arkadaşlar bırakacağım. Garibanlar. Boş verelim arkadaşlar, bırakalım. Şuna kafasına vurmak istiyorum şöyle. Evet. Bir ıska, 2. O 2 tuttu. 2'de 1, 1'de 2. O 2'de 3. Hadi. Uy arkadaşlar yani daha ne diyeyim, tam bir PvP mekaniğim ya. Evet, suya dalalım. Oku aldım mı hiçbir fikrim yok. Bakayım, ok almamışım. Arkadaşlar burasıyla çok güzel planlarım var. Minecraft build'leri falan. Zaten Discord sunucusunda Minecraft'la alakalı da yani konu şey olacak arkadaşlar. Yani hangi nasıl yapılar yapayım vesaire. Öyle sorular ya da sizin yani bir yerde gördüğünüz yapılar işte internette ya da işte farklı şey platformlarda gördüğünüz yapıları orada paylaşıp ben kendi şeyime yapabilirim, hardcore serverlarıma. Çünkü yani bunu sürekli yani arkadaşlar Minecraft çok kısa bitiyor. Yani kısa bitiyor derken yani insanlar <laughs> 5 dakika değil de 9 dakikada falan oyunu bitirebiliyorlar speedrun yapıp. Ben bir ara denemiştim. Yarım saatte işte şeye gitmiştim. Kaleyi bulmaya çalışmıştım. Orada aşağı çok korktum. Onu belirtmek isterim. Evet. Arkadaşlar kötü kehanetimiz var. Biraz aksiyona daha çok girelim. Kötü kehaneti biraz aktif edeceğim. Arkadaşlar kötü kehaneti boş verelim. Gidelim base'imize.
Kötü kehaneti sonra aktif ederiz. İkinci hadi size biraz spoiler, ikinci bölümde, ay ikinci bölüm diyorum. İkinci arkadaşlar, ikinci seferden yani ikinci bölüm oluyor. Onda arkadaşlar büyük ihtimal kötü kehaneti şey yaparız. Çünkü bayağı alakası var zaten, oyundan çıktığımız zaman da kötü kehanet gitmiyor. Evet arkadaşlar, biraz malzeme aldım. Şimdi mağaraya ineceğiz. Zaten o kadar saniye bilmem ne şey olur derken bir dakika. Demirleri almışım. Tamam arkadaşlar, şimdi Mariana Çukuru'na iniyoruz. Ama Mariana Çukuru arkadaşlar Minecraft'taki şey, evet doğal. Doğal derken <laughs> yeryüzünde. Şimdi bu bayağı şeymiş ve orada ne var? İskelet. Bakalım hardcore'un sonu mu olacak yoksa suya mı düşeceğiz? Hemen arkadaşlar alalım kalkanımızı, aksiyon başlıyor. Golden Apple. Şey, Japon ne iş var ben de bilmiyorum. Kazma tekrardan yapacağız derken. Oha. He arkadaşlar şeyler kapışırken ben de bunlara vurayım. Usta niye ölmüyorsunuz? Arkadaşlar bu nasıl oyun ya? Hem de altın kılıçla geliyor. Demir kılıç. Aa, ne altın kılıcı ya. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu niye ölmüyor? Şimdi ışığım da yok. Benden girdim, hiçbir fikrim yok. Evet öldü. Rahatladım. Acayip şu anda acayip derece gerildim. Onun bir dakika hemen kendinizi kapatalım. Arkadaşlar kutsal taktik. Kendinizi böyle kapatıyorsunuz. Tak diye şarkı saklanıyorsunuz. Ah. <laughs> Evet. Elmamızı yiyelim. Evet arkadaşlar yattık. Bakın nereye atacak bizi, dışarı atarsa bir tık kötü olur derken dışarı atmadı, güzel. Evet arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Tut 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 tut. Ne çıkacak ne çıkacak ne çıkacak, kuş çıktı derken orası baltalıymış. Sağımıza baktık, biraz zombi var. Bize bakıyor mu? Bakmıyormuş, tamam.
Evet, aşağısı da tehlikeliymiş bayağı. Arkadaşlar derseniz şu yeni maden güncellemesi sence nasıl olmuş? Ya bence güzel olmuş ama kaynaklar altın şey yemek diyeceğim de kalsın bir şu şey. Yani arkadaşlar kaynaklara biraz ulaşmak zor olmuş. Yani güzel böyle doğal yapı katmışlar. Havada uçan bloklar acayip doğal zaten. Yani her zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta havada uçan bloklar var. Yani güzel olmuş arkadaşlar. Ama yani ben galiba otomatik sınavdan dolayı öyle bir şey oldu. Yani arkadaşlar güzel olmuş ama yani kaynaklara ulaşmak biraz zor. Böyle daha mavi bir şeyler çıkmanız lazım. Arkadaşlar burada küçük bir yarık var. Bu şeyin altından geçiyor. Galiba ilk baştakiydi değil mi? Aynen, şu tarafta da galiba öbürü var. Kömür mömür olsa acayip iyi olacak. Derken orada kömür varmış. Güzel. Evet arkadaşlar, hadi craft table yapmaya devam ediyoruz. Bayağı bir şey topladım. Kömür artmış bile. Biraz daha çubuk yapalım. Evet, çubuk yaptık. Kamp ateşi yaptık. Çok güzel. Şöyle kamp ateşimizi, ne konuşamıyorum ya. Kamp ateşimizi kuralım. Yani arkadaşlar doğal ışık yaptık. Yanarak gireceğiz içeriye. Hemen şunu koyalım. Bunu da koyak. Senin ne işin var derken etraf niye bu kadar zombi bastı? Ortam çok güzel, evet, mükemmel. Biz de ortama giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, artık aşağı inelim yavaştan. Hem de arkadaşlar düşünün, burada şey de var. Neydi ya yaratığın ismi? Işıktan dolayı burada örümcek bize saldırmıyor derken son anda döndü. Usta bak, saldıracak mısın? Ama yaratığın ismi Warden'dı arkadaşlar. Yani böyle bir ortamda bir Warden olduğunu düşünsenize, yani çok değişik şeyler olurdu. Bayağı demir dolu bu arada. Acayip derece demir dolu. Hemen şöyle bir etrafı aydınlatalım. Arkamızı sağlama alalım. Arkamızı sağlam alalım derken Creeper yani çok iyi. Yani o kadar şeyiz ki arkadaşlar artık ya altın elma vuruyoruz, lanet olsun. Şimdi hemen yiyeyim. Evet, pis Creeper geldi. Hem de ses de çıkarmıyor, acayip güzel. Biraz da geç patladı. Derken arkadaşlar burada sağlam çıkmayacak mıyız çok merak ediyorum.
Arkadaşlar yeni şeyleri sonunda bu derken niye o kadar zombi spam oluyor ya. Arkadaşlar büyük mağaranın sonunda bu yani sürekli hareket etmeniz lazım. Yoksa böyle yani hiç salmıyorlar zombiler. Hadi o kılıcı bana göre düşür. Hadi düşür, düşürdü. Tamam şimdi size affettim derken de çok canlı düşürdü. Güzel arkadaşlar, olduğunuz yerde sabit durarsanız böyle yani sürekli fokus yaratıklar full geliyor. Gördüğünüz gibi yani birazcık elma yedim. Direkt gelmeye başladılar. Elmas bulmaya çalışacağım. Gibi duruyor derken arkadaşlar bunlar ne yapıyor orada? Usta siz ne yapıyorsunuz? Adamı ışığı gösterdik, adam ölüyor. Evet. Evet arkadaşlar, yaratıklar havuz partisi veriyor. Biz partiye katılalım mı? Bence partiyi boş verelim. Onlar orada takılsınlar. Takılsınlar derken usta tamam ben de gidiyorum. Sakin gidiyorum. Gidiyorum tamam ben de gidiyorum. Bu nasıl öfke, bu nasıl sinir ya. Böyle olmaz. Tiplere bak, tiplere bak, çakala bak, çakala Polonya'dan geliyor. Çakala bak derken slime'lar var, orada creeper da var. Ya arkadaşlar, Minecraft böyle bir oyun. Ben nedense yaratık vuruyor artık son güncellemelerden sonra. Bence bir gökyüzünü görelim son olarak. Bak arkadaşlar nerede lan o? Bak koşmaya başlıyorum hemen kaçıyor ne? Adam gitti sulardan oradan yürüyerek beni takip ediyor ya. Bu nasıl azim, bu nasıl? Aa, ne diyeyim ben bu zombiye, gel öldür beni ya. Hardcore olmasa gerçekten kendimi öldürürüm. Bir tane dedik adam çağırarak geliyor terbiyesiz. Ya Allah geliyorlar, mükemmel. Evet arkadaşlar, kamp ateşimizin başına geçelim. Oturalım ve videonun sonunu getirelim. Evet geliyorlar. Hadi aslanlarım gelin. Slime de gelmiş, biraz slime alıyordum. Bakın yani görüyorsunuz. <laughs> Evet yüksekten dolayı öldüler. Zombiler de geliyor. Hayırlar olsun aslanlarıma. Bize aslanları patates edelim. Evet aslanlar da patates oldu. Bir tane aslan kaçmış. Vay aynı. Vay aynı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzün sonu böyle olsun. Yani size etrafı gösterdim. Yağmurcuların kulesine baskın attık. Aslında normal girdik, bildiğimiz yukarı çıktık. Bir şeyi öldürdük. Yani sonraki bölümde büyük ihtimal şey yaparız. Baskın gerçekleştiririz. Hem de ortam güzel. İnşallah Creeper gelip arkama patlamaz. Çünkü nasıl kontrol edeceğimi de bilmiyorum. Çünkü zor arkadaşlar. Tuşlar şu an gözükmüyor. Rastgele pozumuzu verelim. Aynen, pozumuz güzel oldu. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.